Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için gene birlikteyiz. Soru oldukça kolay bir soru. Neden kolay soru? Zaten soruyu gördünüz. Hemen bir daha hatırlayalım. Neden kolay olduğunu da söyleyelim. Size sabit bir fonksiyon tanımlamışım ve bu fonksiyonun ne işlem yaptığını anlatmışım. Sonuçta da size f1 bölü pi ile f e bölü 3'ün toplamının ne olduğunu sormuşum. Şimdi arkadaşlar çözüm oldukça kısa ve net. Neden? Çünkü sabit fonksiyon biz biliyoruz ki aldığı her değeri k gibi bir sayıya götürürdü. Bu ne olursa olsun. F1 eksi kök 2'yi de, f 3. dereceden kök 243'ü de, f kök 8'i de ne yapacak? Hep k gibi bir değere götürecektir. Şimdi arkadaşlar hemen dönelim. O zaman bizim fonksiyonumuzda neler verilmiş bir bakalım. F1 eksi kök 2 eşittir f 3. dereceden kök 243 bölü f kök 8 artı 3 olduğu verilmiş. Peki ne demiştik? Fonksiyon aldığı her değeri k'ya götürecekti. O zaman f1 eksi kök 2 nedir? K'dır. Peki f 3. dereceden kök 243 k'dır. F kök 8 nedir? K'dır. Artı 3. O zaman k nedir arkadaşlar? 1 artı 3'ten 4 olacaktır. Yani bizim fonksiyonumuz, bu sevgili sabit fonksiyonumuz aldığı her değeri 4'e götüren bir fonksiyondur. Peki bize ne sorulmuş arkadaşlar? F1 bölü pi artı f e bölü 2 nedir diye sormuş. Dolayısıyla f1 bölü pi ne olacaktır? 4 olacaktır. F e bölü 2 de 4 olacaktır. 4 ile 4'ün toplamı da nedir? 8'dir. Evet. Yani bu fonksiyon sadece sabit fonksiyon olduğunu bildiğimiz zaman kolayca çözülecek olan bir sorudur arkadaşlar. Biz sabit fonksiyonun ne olduğunu biliyorsak o zaman nedir arkadaşlar? Bu soruyu da rahatlıkla çözümleriz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, keyifle kalın.